Evet dostlar merhaba. Ben Mirocu ido. Bugün size bir hafta içerisinde 12 tane Miro sahiplendirdim. Bununla alakalı bir paylaşım yapmak istedim. Bir de bundan sonrası için ne olacak? Yani bu kadar bir kuşu bir anda niye verdim onu da söyleyeyim. Ya benim Miro ile alakalı düşüncelerimi az çok biliyorsunuz. Ben bu işi hakkıyla doğru bir şekilde yapma taraftarıyım. Çok parada pulda onda gözü olmayan birisiyim. 20'ye yakın bir kuşum vardı. Düz ve kepez olmak üzere. Şu an 12 tanesini sahiplendirdim. Bana da böyle bir 6 tane falan kaldı yani öyle söyleyeyim. Hatta 7 yavruları da sayarsak bir 8 tane yani. Ama bunların arasında ek ederseniz 3 tane hazır kuş var. Geri kalan hepsi yavru. Hatta bir tanesini ben evde bakıyorum. Anne babası bakmadı soğuktan dolayı. Ben kendim evde bakıyorum. İlk başta söylemiştim. Gene söyleyeyim. Bunu birçok videoda artık çektiğim zaman belirteceğim. Ben bu işi para için yapmıyorum. Ben bir hobiciyim. Merakçıyım. Hani merakçıyız yani bu işin parasında falan da değilim. Benim kuşlarımın yıllık masrafı belli. Yem parası, işte ilaç parası, aşı parası dahil olmak üzere yılda en fazla gideceği para 2,5 milyar. Sattığım kuşlardan zaten ben o parayı çıkartıyorum. Bu bana fazlasıyla da yetiyor. Bu kuşların bir kısmını İstanbul'a, bir kısmını Kocaeli'ye verdim. Alan arkadaşlar güle güle beslesin. Açık konuşayım yani normalde verdiğim kuşların ortalama piyasası 25 bin lira falan yani eder. Ama ben hepsini 12-13 bin lira arası bir rakama verdim. Çok uçuk bir rakama vermedim yani. Ben de alanla sahiplensin. Zaten buradaki amacım şu. Birisi benden kuş alıyorsa yarın arkamdan kötü konuşmasın. Allah razı olsun kardeşimiz sayesinde mirocu olduk desin. Ben çünkü bundan önce aldığım kişilerle alakalı az çok bilenler var. İyi bir mirocudan kuş aldıysam onunla alakalı hep güzel şeyler söylemişimdir. Düz Miro'da özellikle Nazım'la alakalı her zaman söylerim. Onun sayesinde mirocu olduk. Gerçekten iyi bir erkek aldık. O erkeğin altından güzel kuşlar geldi. Kepez'de de dediğim gibi tam istediğim randımanı yakalamasam da Kepez'de de Erman sayesinde güzel kepezler sahibi olduk. Onların altından gelen yavruları verdik. Elimde zaten kepez olarak bir takım kepez kalacak yavru. Onlar şu an büyüyor tüyde. Onun haricinde başka hiç kepez kalmayacak. Bütün kepezleri verdim diyebilirim. Onun yanında düzler de verdim. Başka ne kalıyor? Yani kepezleri verdik, düzleri verdik. Çok fazla kuş kalmadı yani dediğim gibi. Alan abilerimiz, kardeşlerimiz güle güle beslesin. Verdiğim kuşların hepsinin soyu, sopu, seceresi, pedigresi kadar yani hepsi var arkadaşlar. Yani ben her zaman söylerim. Eğer Miro'ya başlayacaksanız Bu işe ciddi emek veren ustalardan kuş alın. Soyunu sopunu bilin yani. Hani benden mesela bu kuşları alan kişilere diyorum bak benim beslediğim kuşlar bu. Bunların soyu bu kişiye dayanıyor. Ben oradan alıyorum. Hani soyu sopu olmayan insanlardan kuş aldığınız zaman az çok altına ne geleceğini bilemezsiniz. Ama seceresini, soyunu, sopunu biliyorsanız altından az çok gelen kuşu bilirsiniz. Zaten veren kişi de size bunu söyler. Ben de zaten her sahiplendirmede diyorum bak bu kuşun altından bu gelir. Böyle böyle eşleştirme yaparsan bu gelir. Gelme ihtimali yüksektir diye bilgi veriyorum. Yani buradaki amaç kuş satmak değil. Kuş satmak bahane. Doğru ve düzgün bir şekilde bu işi yapmak, bu işin altına hakkıyla çıkmak. Ben Allah'a şükür 5 sene içerisinde güzel şeyler yaptığımı düşünüyorum. Bir de biraz da sistemde bulunayım. Yani Facebook üzerinde yani 1500'e yakın arkadaş var. Şu an Facebook'un normal uygulaması kullanmıyorum. Facebook Messenger'ı kullanıyorum. Yani Facebook'a ne zaman girsem temiz ya günlük bir 50 kişi arkadaşlık yolluyor. Ya oraya bu kuşları atıyoruz, alan yok, eden yok. Ya piyasada çok kepez var ya da düz miro var, o yüzden almıyor. Ama hani alacağınız kişinin böyle şu böyle bir tipine, suratına, şekline, şemaline, bir de kuşlarına bakın abi yani. Tamam hadi adamın tipine bakmıyorsun, kuşuna bir bak ya. Ya biz Allah'a şükür doğru ve düzgün kuş besliyoruz. Ya çok abartı fiyatlar da istemiyoruz. Ya emin olun o verdiğim kuşlar arasında takımı 7000 8000'lik kuşlar vardı yani. Ben o kadar uyguna verdim. Ne yazık ki benim bu Facebook <laughs> olayında gördüğüm şu. 5 sene içerisinde abartmıyorum en fazla 5 kişi benden Facebook üzerinden kuş almış. Onun harici herkes benden şu an bile kuşları alanlar ya Instagram üzeri ya mirocuido.com, mirogüvercinler.com ya da YouTube üzerinden geliyor. Ya da bir internet sitesi daha var. Oraya söylemeyeceğim çünkü herkes oraya dadanıyor. Dadanmasın abi. Adam bizim orada yazdığımız yazıyı alıyor, kendi profilinde kullanıyor. Öyle adamlar var yani. Gerek yok. Herkes oraya bilmesin. Ağırlıklı hep böyle sahiplendirdim. Bu sahiplendirmeler de hep öyle oldu. Ya dediğim gibi ya Facebook'a attığımız kuşu kimse almıyor. Farklı başka platformlarda herkes alıyor. Yani bunu sistem olarak mı algılarsınız, nasıl algılarsınız bilmiyorum ama Facebook'taki arkadaşlar açık açık yani kardeşim kuşu alacaksan, merakçıysan ya bu kadar ya şey yapma ya, inceleyip sık dokuma. Bak ben diyorum sana verdim kuşun seceresi bu, soyu bu, sopu bu, kuş bu. Yani böyle bedavaya miroculuk olmaz. Bakın açık açık söyleyeyim. Ya 2017 yılında ben bir takım kuşa 1500 TL verdim ya. 2017 yılında. Yıl olmuş 2022, adam bir takım kuşa 1500 lira 2000 lira vermiyor. Hayat şartlarını geçin abi, bu bahaneleri geçin ya. Miro kuşu pahalı kuş. Besleyeceksin abi, paranı kıyacaksın. Yoksa paranı abi laf cambazlığı yapmayacaksın. O alıyorsunuz kuşu, ondan sonra kalkıyorsun sayfanıza atarlı giderli paylaşımlar yapıyorsunuz.
Yapmayın abi ya. Biraz seçici olalım. Kimden kuş alacağımızı bir bilelim, öğrenelim. Bunlar gerçekten ileride faydalarını göreceksiniz. Bakın ben bu zamana kime kuş verdiysem hala iletişim halindeyim. Kopartmıyorum. Çünkü diyorum ki abi aldığın zaman bana küfür etme. Bir bak gör, fiyat bu, uyuyor mu sana? Diyor ki kardeşim bu değil ama bu uyuyor. Sana da uyuyor mu? Diyor. Uyar, uyar abi diyorum. Sıkıntı yok. Hem onun gönlü oluyor hem benim gönlüm oluyor. Yani bir nevi o şeyi de aradan çıkartmış oluyoruz. Yani adam yarın öbür gün arkamızdan konuşma. Çünkü onun da gönlü oldu diyoruz. O yüzden biraz Facebook'taki arkadaşlara biraz sitemkarım bu konuda. Ya benden alın da demiyorum yani. Ama orada böyle bir şey gözlemledim. Soran çok, alan yok. Herkes bedavacı. Ya böyle miracı olamayız. Kusura bakmayın. Neyse o tarafa da çok girmek istemiyorum. Zaten bundan sonraki süreçlerde hep söylemiştim. Kendi kuşlarımla alakalı paylaşım olacak. Facebook aktif kullanmayacağım. Instagram üzerinden attığım paylaşımlar Facebook Reels'e düşecek. Yani tamamen story'e düşecek. Yani Facebook kullanmama kararı aldım. Tamamen bundan sonra Instagram, mirocuido.com, miroguvercinleri.com ve YouTube. Ağırlıklı hep buraya yöneldim. Bundan önce de öyleydi zaten de ben hani camiayı biraz takip edeyim dedim. Gerek yokmuş abi. Kendi kuşlarını büyüt abi. Çoğalt. İsteyen varsa onlara ver. En güzeli bu yani. Yani demek istediğim bu arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte yolumuza 6-7 tane kuşla devam edeceğiz. Gene üreteceğiz. Yani benim için şöyle söyleyeyim. 2022 kapanmıştır. Yani niye kapanmıştır? Çünkü ürettiğim kuşların hepsini sahiplendirdim. Kuşların bir yıllık masrafını da çıkartmış oldum. Bu beni fazlasıyla da mutlu etti. Alan abilerim, kardeşlerim güle güle beslesinler. Bundan sonraki süreçte yeni yavrularla sizlerle paylaşım yapmaya devam edeceğim. Şu an iki takım kepez büyüyor. Bakalım onlar nasıl olacak merak ediyorum. Şu anda öten yavrunun sesini duyuyorsanız bu yavruyu da merak ediyorum. Anne babası çok güzel bunun. Bundan önce aldığım bir tane kıçına kadar pas olan yavru var. O da büyüyor. O da çok güzel. Dediğim gibi bundan sonrası için neler olacağını hep beraber göreceğiz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.